Dolgu ve botoks arasındaki farklar nelerdir? Bir de aslında şunu merak ediyoruz. Yani çok fazla artık gerçekten, e, yaş skalası da çok güçlü her ikisinde de. Burada şunu merak ediyorum. Kişi kendisine doğru bir yöntem yani uygulandığını nasıl tespit edebilir? Nasıl anlayabilir?
Evet.
Yani hangi yöntem neye göre uygulanır? Hocam bu konularda da bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. E, dolgu ve botoks tamamen iki farklı metot. Yani bunlar birbirinin alternatifi tedaviler değil.
Hı hı.
Yani ben dolgumu yaptırmalıyım, botoks mu yaptırmalıyım?
Hı hı.
Hangisini yaptıralım hocam? İkisine de ihtiyacınız olabilir.
Hı
Yani bunlar birbirine aslında tamamlayıcı tedaviler. Biz aynı seansta ya da farklı seanslarda hastalarımıza her iki tedaviyi de yapabiliriz.
hı. Hı hı.
İkisinin amacı bambaşka. Dolgunun amacı uygulandığı yere göre değişir ama genel anlamda hacim vermek, yüze şekil vermek, yüzde sarkmayı engellemek, yani lifting etkisi dediğimiz yüzü kaldırmak gibi bir takım yeni e, amaçlarımız var. Bu uygulandığı yere göre değişir. Örneğin zigoma dediğimiz yanağa uygularsak yüzü kaldırır. Nazolabiyal çizgi dediğimiz burun kenarlarından ağız köşelerine kadarki bölgelerde, oluklarda uygulanırsa bu olukları ya da çizgileri doldurabilir. Dudağa uygulanırsa hacim verebilir. Göz altına uygulanırsa göz altındaki kahverengiliği ya da çukurlukları azaltabilir. Çene hattına uygulanırsa çene hattını belirginleştirir. Çene gerideyse çeneyi biraz daha öne çıkartabilir. Bazen burun şekil bozuklukları oluyor. Hastaları ameliyat istemiyor. O zaman burun üzerine uygulandığında burundaki şekil bozukluklarını düzeltebilir. Burnun ucunu kaldırma amacıyla uygulayabiliriz. Yani dolgunun amaçları çok farklı. Botoksta ise az önce de söylediğim gibi gülümsemeyle, konuşmayla, ağız çevresinde oluşan kaslarımız, göz çevresinde oluşan kaslarımız ya da öfkelendiğimizde iki kaşımızın arasında oluşan öfkelenme çizgisi, şaşkınlık ifadesinde alnımızda oluşan yatay çizgiler. Bunları önlemek, hafifletmek, bu kırışıklıkları gidermek amacıyla uyguluyoruz. Dolayısıyla bir hastanın bence ikisine de ihtiyacı olabilir. İkisi birbirinden tamamen bağımsız tedavi yöntemleridir. Hangi yöntem neye göre uygulanır? Tamamen hastaya bağlı olarak uygulanır. Hastanın talebi de bu anlamda önemlidir. Tabii hasta talep etti diye her türlü şeyi de uygulamıyoruz. Hastaya yakışanı, hastaya doğal olanı ya da hasta bir fotoğraf getirdi, bu dudağı istiyorum dediğinde onu tabii ki e, hastaya izah ediyoruz. Yani bu dudak yapısı size uygun değil. İşte dudak e, şey burun oranınız e, biraz dar, bu size olmaz şeklinde anlatıyoruz. Dolayısıyla e, tamamen hastanın kendi talebi, bizim önerilerimiz doğrultusunda tedavilere karar veriyoruz.
Hı hı. Peki hocam.